6 Şubat depremlerinin vurduğu Hatay'da enkazın %77'si kaldırıldı. Enkaz kentte evlerin yerini araziler aldı. Vatandaşlar yıllarca yaşadıkları sokakları tanıyamaz oldu.
Şu anda Emek Mahallesi'ndeyiz. Gördüğünüz gibi arkamızdaki emlak konutları buralarda yıkıldı. Şu anda dediğimiz gibi %70, %80, %82 civarında yıkımlarımız bitti. Son olarak bizim yıkım firmamızda burayı bitirdikten sonra temelleri düzelteyip ondan sonra bırakacak. Evet, mahallemizde dediğim gibi şu anda sokaklarımızı tanıyamaz olduk. Zaten sokaklarımızın çoğunda girilemez durumda. Yavaş yavaş zaten harfiyatlar da kalkıyor. Mahallemizi gördüğünüz gibi yukarıdan aşağıya doğru bazı binalarımız var. Orta hasarlı ve az hasarlı. Bunlarla yetinmeye çalışıyoruz. İlerleyen zamanda da inşallah kentsel dönüşüm adı altındayız zaten. Yavaş yavaş inşaatlarımız başlayacak. Yeni yeni bir yeşerme olacak inşallah Allah'ın izniyle. Tabii ki ya. Çünkü çoğu vatandaşımızın buradan her biri ayrı ayrı illere, ilçelere, köylere, mezralara taşındı. Şu anda da hepsi gelip görüyorlar. Hatta dün bir yine şahit oldum. Vatandaşımın bir tanesi geldi, ağlayarak gitti. Ben buna da çok üzüldüm. Çünkü evinin yerinde yerler esiyordu.
Asrın felaketinin vurduğu Hatay'da enkazın %77'si Hatay Valiliği'nin ve yıkım ekiplerinin hummalı çalışmasıyla kaldırıldı. Binaların yerini arazilerin aldığı enkaz kentte vatandaşlar yıllarca yaşadığı evlerinin yerlerini artık tanıyamıyor.
Burası Emek Mahallesi şu anda. Yok, burası bizim mahalleye yakın mahalle. Benimki Saraykent'ti. Saraykent'ti zaten şu anda komple yok oldu. Tamamen yok oldu. Artı depremde ana fay direkt bizim Saraykent'in altından geçmiş. Ana. Ben evim yıkıldı. Yani ben kiracıydım gerçi ama bizim evimiz tamamen yıkıldı. Biz indikten sonra yıkıldı. Zaten biz inerken kolon kırılmıştı. Bina hafif yattı. Kolon kırılmıştı. Biz saniyelerle kurtulduk. Biz indikten sonra zaten bina yıkıldı. Şu an zaten bizim bulunduğumuz Saraykent bölgesi yerle bir. Yani %100'ü gitti. Ben Büyükşehir Belediyesi'nde tanker şoförüyüm. İnanın zaman zaman hani mahallemden geçiyorum. Kendi oturduğum yani hemen 7 yıldır oturduğum binamın yerini seçemiyorum. İnanın o kadar yani şey söyleyeyim size. Ve şu anda ben sadece şunu söyleyeyim. Hatay'ın %90'ı gitti. Ha, bu benim şahsi görüşüm. Hatay'ın %90'ı gitti. Ha, Allah razı olsun yine devletimiz olsun, afet olsun yine elinden geleni. Yani üzmez mi? Üzmez mi yani? Ben o binada ya biz nelerimizi verdik o bina için, nelerimizi verdik. 7 yıldır yani oraya bir yuvamızı kurduk. Ondan sonra yani oradan o kadar zor şartlar altında çıktık ki inanılmaz yani. Yani şu an bile anlatırken bak gözlerim doldu. Ya yani bilmiyorum ya. Yani Allah kimseye göstermesin bunu. Allah bir daha hiçbir kuluma, hiçbir insanoğluna bu vahşeti bir daha yaşatmasın yani. Çok zor bir olay.